Herkese merhabalar. Aktar Spor'a hoş geldiniz. Murat abi hoş geldin. Murat abi, gündem şu an çok aşırı yoğun.
Hoş bulduk Oktay.
Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu istifa kararı aldı. Genel kurul bu sabah toplandı.
Aynen öyle.
Trabzonspor yeni başkanını seçecek. Şu an Hatay ve Antep Lig'den çekildi. Bu hafta Galatasaray maçı yok. Antep Lig'den çekilince Galatasaray maçı olmamış oldu. Ve ligde nasıl bir karar alınması lazım Murat abi?
Yani
Ahmet Nur Çebi'ye göre adalet olarak şunu diyor. Yok sayılsın diyor Hatay ve Antep'in oynadığı maçlar. Ama şöyle bir şey var. Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları bence zamanlama olarak yanlıştı. Ama kendi kulübünün menfaatlerini korumak adına doğruydu. Ama zamanlaması çok yanlıştı milletin canı yanarken.
öncelikle tabii ülkemizin yaşamış olduğu Maraş merkez depremde ötürü hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum. Allah memleketimizi böyle acılardan bir daha korusun inşallah. Deprem bölgesinde yaşıyoruz.
Amin.
Bunlardan kaçışımız yok. İnşallah bundan sonra ders alınır diyelim. Hani 99'da ders alınır diye umduk demek çok bir ders alınamamış. İnşallah ders alınır. Milletimiz var olsun diyorum. Yani tekrardan ölmüşlere, hani ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin. Ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun.
Böyle bir dönemde futbol konuşmak, herhangi bir şey konuşmak gerçekten çok zor ama hani bizim de bir devam eden bir hayatımız var. Konuşmamız, yapmamız gereken bir işimiz var.
Bir aydır zaten yapmadık.
Yapmamız gereken bir işimiz var. Tekrar sorunla başlayabilirim.
Murat abi şöyle başlayalım.
Beşiktaş'la başladı abi.
İstiyorsan erteleme maçlarına yorumun var mı? Bir de Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarıyla başlayalım.
Yok yani erken maçta Fenerbahçe'nin maçı kazanacağı zaten belliydi. Konyaspor son 6 haftadır İlhan Palut gittikten sonra ligin en kötü takımı. Galibiyeti yok, gol yok.
Yeni hoca ile 4 maç, 4 mağlubiyet.
0 mağlubiyet ve gol yok. Hani gol de yok. Kupada da kaybetti biliyorsun. İlhan Hoca'nın tırnak içinde aha tutuyor diyelim. Yani aha çekiyor insan değil ama eğer böyle bir planlama yapacaksaydı Konyaspor yönetimi bu ligde de Konyaspor'u çalıştırabilecek hak eden bir sürü hoca vardı. İşte ne bileyim örnek vereyim işte Aykut Kocaman gibi tekrardan, Şivo Mehmet gibi, Ertuğrul Sağlam gibi, Ünal Karaman gibi ya bu tarz hocalara da gerek vardı.
Sergen Yalçın isimleri geçiyor da düşünmüyormuş artık öyle takım.
Yani 1,5-2 yıldır takım çalışmayan bir hoca getirmenin bir esprisi yoktu.
Ersun Yanal'ı Alanyaspor kaptı biliyorsun ki.
Aynen öyle. Fenerbahçe bir de kırmızı karttan sonra 20 dakikada kırmızı karttan sonra çok rahat bir galibiyet aldı.
Diyor.
Güle oyna.
Beşiktaş maçı da tatsız tutsuz maç oldu.
Yok çok keyifli maçtı. Yani maç odaklı değildir zaten o.
Zaten o yapılan görsel, şov, destek her şeyin önüne geçti.
Her şeyin önüne geçti. Zaten erteleme maçıydı. Yani var olan lisanslı futbolcuları oynatamıyordu. O haftaki kadro olması gerekiyordu. Onun için tatsız bir maç oldu.
Murat abi istiyorsan şöyle yapalım. Bu hafta Trabzonspor'u ön plana koyalım. Trabzonspor'un maçı bu hafta kimle? Ümraniyespor'la Cumartesi 16'da oynanacak. Trabzonspor'daki seçimden başlayarak maça değinerek Trabzonspor'u noktalayalım.
Trabzonspor'da seçim kararı aldı sevgili Ali Ahmet Ağaoğlu Başkan. Trabzon'da güzel bir ivme yakalamıştı. Şampiyonluk almıştı, kupa almıştı, iki tane kupa almıştı. Güzel transferler, transferden kar ve zarar kısmı da vardı. Ama geçen seneki şampiyonluktan sonra bu sene takımın bir türlü rayına oturmaması, var olan sistem üzerinde sevgili Abdullah Hoca'nın sisteminin takım üzerinde etkisinde olmaması ve Fenerbahçe Beşiktaş maçlarında yaşanan yönetime dair işte hükümete dair istifa gerekçelerinde <coughs> Affına sığınarak affedersiniz.
Estağfurullah abi.
Olaylarının da Trabzonspor'da yaşanmaması için. Trabzon'da yaşanacağını ben sana söyledim yayın başında, yayına girmeden önce. Trabzonspor'da öyle bir şey olmaz. Yönetim istifa bilmem ne falan, hükümet istifa öyle bir şey olmaz ama dediğin gibi Ahmet Ağaoğlu böyle bir önlem almış olabilir. Yani olacaksa da bana dokunmadan olsun. Ben kenara çekileyim falan diye.
Murat abi şunu söyleyeyim sana, şunu sorayım sana net bir şekilde. Bunu net söylemeni senden rica ediyorum. Senin şahsi fikrin ama Ahmet Ağaoğlu'nun aldığı bu istifa kararı siyasi bir karar mıdır? Baskılar sonucu alınmış bir karar mıdır? Bence net öyledir.
Ahmet Ağaoğlu Ahmet Ağaoğlu baskılara boyun eğecek bir başkan değil ama net siyasi bir karardı.
Net öyledir.
Baskıdan ziyade birileri yanındaki çok sevdiği, değer verdiği insanlar hani kendini yakma demişler yani tırnak içinde.
Murat abi ben sana şunu söyleyeyim. Sen şu an kendine çeliştin. Bu senin şahsi fikrin. Saygı duyuyorum ama şunu söyleyeyim. Ahmet Ağaoğlu baskılara boyun eğecek başkan değil dedikten sonra istifa etmesi eşittir boyun eğmektir.
Baskıya boyun eğdiği için etmedi diyorum. Yani Ahmet Ağaoğlu'na şöyle Ahmet Ağaoğlu'na sevdiği insanlar, değer verdiği insanlar bak böyle bir süreç yaşanıyor, yıpranma demişler.
Neye boyun eğdi?
Hani baskıdan ziyade yıpranma, zaten sağlığın da sağlık sıkıntısı var.
Ya bu da baskının nazik hali değil mi? Hatır gönül şeyi değil mi?
Ya direkt baskı gibi değil de hani böyle sevdiği, değer verdiği insanlar bak top sana da dokunabilir. Hani rüzgar seni etkileyebilir. Trabzonspor'da böyle bir şey Trabzon'da böyle bir şeyi kabullenmek kolay değil. Sen buradan sıyrılma, kenara çekil demişlerdi.
Tamam, o da ürkek davranıp korkak davranıp çekilmiştir. Bunun adı da ne? Korkaklık bence. Bu benim şahsi fikrim.
Yok, bence korkaklık, bence doğru söylüyor.
Bence şimdi yani
Ali Koç istifa etmez böyle bir durumda. Ahmet Nur Çebi istifa etmez çünkü bunlar şehir takımları olduğu için ama Trabzon <laughs> şehir takımı yani bunun İstanbulspor, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, İstanbulspor, İstanbul takımları, İstanbul şehri.
tamam.
Ama Trabzon şehrin takımı.
Ben sana şunu söyleyeyim.
Hani ülke oradaki işte siyasi etki falan farklı olduğu için doğrusunu yapmıştır diye düşünüyorum.
Tamam ama konu şu. Bence doğrusunu yapmamıştır. Şöyle doğru, kendi adına doğrusunu yapmıştır ama o bunu yaparken baskılara boyun eğmiştir. Benim için de ürkek bir davranış sergilemiştir. Bu da benim şahsi fikrim. Çünkü Murat abi şimdi şöyle bir şey. Sen ben burada yorum yapıyoruz değil mi? Bizi bir gün birisi aradı. Dedi ki şu şu hakkında konuşma. Sen ertesi gün o kişi hakkında konuşmuyorsan kusura bakma. Bu senin ürkekliğin, korkaklığındır yani. Ben bunu örnek veriyorum sana.
Trabzon'da yaşayıp Trabzon'da bu tarzda bir harekete diklenmek Ali Koç'un diklenmesi gibi olmaz. Trabzon'da makinesi gezen insan yok. Trabzon'da diklenseydi Ahmet Ağaoğlu yani çok şeyleri girecek belki ama Trabzon'da böyle bir şey göğüs germek çok kolay değildir. Bence kendi adına doğru olanı yaptı diyorum. Ben başka bir şey yok.
Saygı duyuyorum ama benim karakterim bu tip şeyler ters diyorum.
Eğer Hatay'da yaşıyor olsaydın, Antep'te yaşıyor olsaydın, bir takıma aidiyet duygusuyla hani sadece şehir takımı olan bir yerde yaşıyor olsaydın, biz bu yayını yapıyor olsaydık emin ol biz aynı karar alırdık.
Ben şunu yapardım Murat abi.
Alırdık.
Ama şunu derdim. Derdim ki bana çok yoğun baskılar var. Ben de istifa ediyorum ama istifa etmemin sebebi baskılara boyun eğmem değil.
Bir başkan bunu demez. Hani bu onu söylemez ama gerekçesi mutlaka onun kurulda açılacaktır yani.
Ya Murat abi bence ürkek davrandı. Bu benim şahsi fikrim. Şu an Ahmet Nur Çebi ve Ali Koç da istifa ederse buna da şaşırmam.
Onlar edemezler.
Niye biliyor musun? Şunu söyleyeyim. Şu an her şey devletin değil mi? Statlarımız devletin değil mi Murat abi?
Fenerbahçe'ninki değil. Fenerbahçe'nin kendi stadı.
Kendi stadı ama şu an hepsi devletten 99 yıllık kiralık yani.
Fenerbahçe'ninki değil.
Öyle.
Tamamen kendi. Fenerbahçe tapuyu aldı.
Ben tapuyu aldığını bilmiyorum bak.
Saygıdeğer eski başkan Aziz Yıldırım gitmeden önce tapuyu aldı.
Ne zaman aldı?
Ali Koç'a teslim etti.
Ben o konuda net değilim. Şu an. O zaman Beşiktaş'la Galatasaray.
Beşiktaş'a Galatasaray evet.
Şimdi Beşiktaş'ta hükümet istifa dendi değil mi?
Çarşı her şeye karşıladı. Çarşıdan Allah razı olsun.
Tamam.
Yani.
Bu bir duruş değil mi?
Oraya gel Trabzon'u bitirelim istersen.
Slogan.
Bir geçelim.
Sen Trabzon Ümraniye maçına söyle de söyleyeceklerini.
Söyleyecek bir şey yok. Trabzonspor'a çok rahat bir galibiyet alır.
Neye göre bu dağınıklıkta neye göre rahat galibiyet alır?
Futbolcuların çoğunun çok fazla etkileneceğini düşünmüyorum. Ben hani bu böyle bir maçta etkileneceğini düşünmüyorum. Hani Ümraniyespor bu ligin evet çok keyifli futbol oynayan ama bir türlü sonucu getiremeyen takımı. Trabzon moral için 3-0 gibi bir skorla maçı bitir diyorum.
Bence Trabzonspor Murat abinin dediği gibi kazanır ama rahat kazanmaz. Çünkü bir dağınıklık var şu an Trabzonspor'da. Bu seçim dağıtmıştır Murat abi.
Yani futbolcu çok etkilemez. Yani yabancılar çok yani yerli futbolcu kadrosu da çok sıkıntı değil.
Hayır. Murat abi zaten Yusuf Yazıcı'ya Avrupa'da eğlenmeden dolayı bir tepki var oyunculara da.
Ha, Yusuf gidiyor zaten büyük ihtimalle kalmayacak yani.
Murat abi bu Yusuf Yazıcı'nın yıldız oldum havaları. Ne ya bu kibir Arda Turan'da yoktu. Bu kibir Messi'de yok ya bu kibir.
Aynen. Yani yoktu. Emre Belözoğlu'nda yoktu. Yani Tugay Kerimoğlu'nda yoktu.
Yıldıray'da yoktu. Üst düzey Avrupa'da oynayan hiçbir oyuncu. Bir sene Lille'e gittin. Tamam bir sene başarılı işler de yaptın ama ondan sonra yoksun.
O da Paris.
Gel.
Hani Paris dediği için yaptı yani. Paris o zaman belki de böyle bir heyecan aradı Paris. Lille'le alakalı belki böyle bir heyecan aradı.
Ama olsun ne olursa olsun tamam. Lille'le şampiyonluk yaşadın. Avrupa Ligi'nde 9'a yakın gol attın. Bunlar başarı kendi adına Yusuf Yazıcı ama bunu bir sene yaptın. İstikrar olmayınca kimse senin.
Egonu tutman lazım yani. Hani şov yapmaman lazım.
Barış Yurdusever'in bir açıklaması var. Yusuf Yazıcı sen ilk çıktığında bir sana bakıyorum bir de şimdi geldiğinde bakıyorum.
Çok seviyorum yani. Çok. Çok farklı.
Burnun havada yani dedi. Açık açık. Yusuf Yazıcı yani geriye gider.
Çok farklı evet.
Milli takımdaki de yerini kaybetti artık.
Bence de. Kesinlikle bu saatten sonra çok zor.
Yani Yusuf Yazıcı'nın toparlanması için önce kafasını toplaması lazım.
Aynen.
Trabzonspor Ümraniyespor'u bir şekilde kendi evinde yener. En azından bu sallantılı dönemde en azından moral depolar.
Moral kazanır yani. Çalkantılı söyle.
Murat abi şimdi gelelim asıl zurnanın zırt dediği yere. Zaniolo transferine geleceğim ama ondan önce istiyorsan Beşiktaş'tan önce Kayseri Fenerbahçe maçı var. Saat 7'de Cumartesi 19'da. Çağdaş Atan ve Kayseri.